Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Onur. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle kocaman bir kale yapacağız. Ormanın içine gideceğiz. Biraz ağaç keseceğiz. Ağaçlardan sonra da kale yapacağız. Dur, kale yapmak için uygun bir yer seçelim arkadaşlar. Köy nerede? Burada uygun bir yer yani. Burası uygun bir yer. Ağaçları kesmeye başlayalım. Ağaçları keselim. Arkadaşlar, ben bir kale yapmayı düşünüyorum. Onun için yükseliyorum. Uygun bir yer alıyorum. Şu koca çınarı kesersek tam olur bir yer. Burası olur. Durun, ilk önce yapraklarını kıralım. Dur. Onun ağacı keselim. Onları keselim. Hop. Tamam, kesiyoruz şunları. Arkadaşlar. Bu ağaçlar gitmeye başlıyor. O ağaçları başka bir yere ekeriz artık. Dur, oldu mu? Kale yapmak için iyi bir yer. Filizler düşüyor. Bu ağaç bir güne falan kurur. Şurayı da mı kessem acaba? Orayı da keseyim. Arkadaşlar, kale yapmak için büyük bir alan olacak gibi gözüküyor. Şöyle keselim. Şurayı toprakla dolduralım. İnşallah. Hop. Tamam, bunlar birkaç güne dökülmüş olacak. Hop. Yeşil diken fidanları ekelim. Nerede? Oo, bayağı da envanterimde bir şey dolmuş ya. Şu fidanları ekeceğiz. Şu şeyleri açalım arkadaşlar, çünkü envanterimizi kaplıyor. Şunu ekelim. Yok, buraya ekelim. Ormanlarda biraz farklı yerlere ekelim. Buraya ekelim. Şuraya ekelim. Bu kadar fidan yeter. Fidanları da bırakıyorum. Onların hepsi büyür.
Ben kale yapmak için istediğim alan açılmış mı? Açılıyor. Yavaş yavaş toplayalım bütün fidanları.